Yok yok. Ben öyle kolay kolay ölmem. <laughs>
Geçmiş olsun Halit Bey.
Şu cihazınızı da yaptırın artık amına koyayım.
Geçmiş olsun. Neler oldu böyle? Hatırlıyor musun bir şey?
Kumandan Bey, ben dini bütün bir insanımdır. Kimse için kötülük düşünmem, kimseye de kötü konuşmam. Kasabaya gidiyordum. Kamyonetimi yolun kenarına çektim. Namazımı kıldım. Tam selam veriyordum. Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim. Ananı sikeyim. Sonra beni brandaya sarmışlar. Yaradana sığınıp şöyle bir doğruluyum dedim. Bir baksam ki iki arkadaş münakaşa ediyorlar. Yeğenlerim ne oluyor dedim. Ne oluyor amına koyayım? Demez olaydım.
Seni vuran bu muydu?
He buydu. Kıvırcık.
Sonra?
Sonra yine vuruldum.
Bu sefer kim vurdu?
Kızım Nihal.
Kendi kızı.
Maalesef. Kızım dedim. Yapma dedim. Ben senin babanın dedim. Sen namuslu kızsın dedim. Orospu! Demez olay. Komutanım, bulun onları. Yoksa elimden bir kaza çıkacak.